Allah katında bin dört yüz senenin ne ehemmiyeti var? Hem bunun insan için ne önemi var ki ha bin dört yüz sene ha on dört bin sene sonra kıyamet koptu. Herkesin kendi kıyameti kopmuyor mu? İnsanlığın tamamının üzerine kopacak olan kıyamet binlerce yıl sonra olsa bile onun bizim için ne önemi olabilir ki? Bizim kendi kıyametimiz beş sene, on sene, elli sene, yüz sene sonra kopmayacak mı? On binlerce yıl mı yaşayacağız? elli, altmış, yetmiş, seksen yaşlarına gelince insanlar ölmüyorlar mı? İsterse dünya on binlerce yıl daha devam etsin. Kişinin kendi kıyameti, kıyameti suğra çok da uzak değil. Çok yakın, hem de her an kopabilir. Ölüm dediğiniz ne ki? Kalbinizin durmasından başka bir şey mi? Kalbiniz durduğu zaman ölmeyecek misiniz? Kalbinizin durmasına mı şaşıyorsunuz? Bu kalbin gece gündüz çalışmasına şaşmak lazım. Durması kolay, bunun çalışması anormal. Gece gündüz çalışıp duruyor. Bir gün duracak ve işte o zaman kıyametimiz kopmuş olacak. Ey Resulüm, insanlara kıyameti hatırlat. İktarabe linnâsi hisabuhum. Hesapları onlara yaklaştı. Hesapları görülecek. Amel defterlerinize her şey yazılıyor. Küçük büyük hiçbir şey bırakılmadan kalbinizin karar verdiği şeyler bile, kalbinizden geçirdiğiniz, kararlaştırdığınız günahlar bile, kıyamet gününde ya Rabbi bu kitap hiçbir şey bırakmamış. Bu nasıl bir hesap defteri? Bu nasıl bir muhasebe? Hiçbir şey bırakmamış, ne küçük ne büyük. Hiçbir şey bırakmadan her şeyi kaydetmiş. Kıyamet günü ortaya konulacak. İktarabe linnâsi hisabuhum. Amel defterin sana verilecek, az kaldı. Amel defterinizi alacaksınız. Alacağız ve bakacağız. Kalbimizden geçenlerin bile yazıldığını göreceğiz. Sagir kebir. Fark etmez, her şeyin yazıldığını göreceksiniz.
Şaşıracaksınız, ya Rabbi bu nasıl bir kitap? Şu kadarcık bir şey, zerre-i miskal, o da mı yazılmış? O da mı var hesap defterinde? O da mı var muhasebede? Hiçbir şey atlanmamış mı? Bir zamanlar şöyle bir bakışla bakmıştım, o da mı var? Bir zamanlar bir kelime söylemiştim, o da mı var? Hesabınızın verileceği gün yaklaştı.